Ya dostum evde acayip sıkıldım. Efekan'ı alalım da gidelim okul bahçesine futbol oynayalım.
Efekan kesin evdedir, gel gel çağıralım şunu hemen aşağı. Bu çocuk da evden bir sıkılmadı, her gün evde ya. Efekan, Efekan çık dışarı, Efekan çık dışarı. He, ne oluyor arkadaşlar, ne bağırıyorsunuz be, ne bağırıyorsunuz?
Ya dostum in artık aşağıya, futbol oynamaya gidelim ya, çok sıkıldık.
Tamam tamam bekleyin geliyorum. Sonunda be, sonunda iniyor aşağıya. Her gün evde bilgisayar oyunu oynamaktan canı sıkılmıyor mu bu çocuğun ya? Ulan geldim işte geldim, ne bağırıyorsunuz evimin önünde? Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Okula gidelim ya, okul bahçesinde futbol oynarız. Alperen de oradadır zaten. Tamam tamam o zaman gidelim, penaltı falan çekişiriz ya, futbol maçı yaparız. Ya Efekan her gün bilgisayar oyunu oynamaktan canın sıkılmıyor mu senin evde ya? Sıkılmaz olur mu dostum, sıkıntıdan patlıyorum evde. Ben de sizin çağırmanızı bekliyordum. Alperen'in okul bahçesinde olduğundan emin miyiz arkadaşlar? Bence evine gidip çağıralım onu da. Ya kardeşim Alperen futbol manyağı, kesinlikle okul bahçesinde top oynuyordur. Gelin gelin bakalım okul bahçesine, burada değilse çağırırız. He işte burada. He Alperen neler yapıyorsun sen, o hareketler ne öyle?
Efekan sen de benim gördüğümü görüyor musun dostum? Bu Alperen manyak olmalı, hareketlere bak.
Görüyorum dostum görüyorum, bu çocuk var ya tam bir profesyonel. Oha oha manyak herif, şu yaptığı hareketlere bak, nasıl yapıyorsun sen o hareketleri? Bu çocuk var ya resmen harcanıyor burada. Gelin gelin yanına gidelim.
Arkadaşlar siz mi geldiniz? Ben de burada futbol antrenmanı yapıyordum.
Yaklaşık 7 saattir top sektiriyorum aralıksız. Oha be kardeşim oha, 7 saat top mu sektirilirmiş? Dostum ben bu futbolun hastasıyım diyorum sana, hastasıyım. Baksana şu hareketlerime. Her türlü topu sektirebiliyorum, bu daha hiçbir şey. Etrafta dolanırken bile top sektirebiliyorum, şu hareketlerime bak.
Bu çocuk resmen var ya futbol dehası, şu topu nasıl sektiriyor, şu hareketlere de bakar mısın? Alperen, Alperen lütfen bu hareketleri bize de öğret lütfen.
Dostum böyle giderse var ya Alperen kesinlikle Fenerbahçe'ye transfer olabilir. Şu yeteneğe bakar mısın? Bu yetenek Messi'de bile yok.
Ya arkadaşlar siz beni ne sandınız?
Top sektirme rekoru kırdım resmen, şu hareketlerime bakın, yürürken bile top sektirebiliyorum.
Efekan lütfen bize de öğret lütfen. Öyle hemen öğrenilecek bir şey değil ama öğretmeyi denerim kardeşim, siz hiç merak etmeyin.
Harika ya harika, manyak herif nasıl top sektiriyor. Arkadaşlar siz kaç sektiriyorsunuz, yorumlara yazın.
Dostum ya ben sadece 3 sektirebiliyorum, daha fazla sektiremiyorum nedense. Ya kardeşim o da senin beceriksizliğin, ben var ya 20-25 sektirebiliyorum. <laughs> Ne 20-25 mi arkadaşlar, şaka mı yapıyorsunuz? Şu an 10.000'deyim. 10.001, 10.002, 10.003, 10.004, baksanıza daha var ya 30.000'e kadar giderim ben böyle.
Ya kardeşim sen profesyonelsin, sen niye kendini bizimle kıyaslıyorsun ki?
Daha fazla çalışmam lazım dostum, daha fazla. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde oynamak istiyorum.
Ya benim de en büyük hayalim Galatasaray Spor Kulübü'nde oynamak. Umarım bu Hayalimi gerçekleştirebilirim. Efekancım yanlış anlama da sen futbol oynamayı mı biliyorsun? Baksana bu yaptığım hareketlerin sen var ya bir tanesini bile yapamazsın. Dostum sen de hep aynı hareketi yapıyorsun. Başka hareketin varsa göster de görelim yeteneklerini.
Oho, daha bir sürü hareketim var. Hazırsanız diğer hareketime geçiyorum.
Sıradaki hareketini sabırsızlıkla bekliyorum dostum.
Bakın arkadaşlar bakın, bu hareketi herkes yapamaz. Topa bakmadan topu arkamda sektiriyorum.
Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bakın topa bakmıyorum bile. Topa bakmadan topu sektirebiliyorum. Bu hareketi var ya Messi bile yapamaz. Dostum sen var ya gerçekten çok yetenekli bir oyuncusun.
Arkadaşlar ben böyle sabaha kadar gezerim. Baksanıza topa bakmadan topu sektirebiliyorum. Hem de topu hiç görmeden yapıyorum bu hareketi. Ne sandınız oğlum siz beni, ne sandınız?
Daha var ya bir sürü hareketim var, siz daha o hareketlerimi görmediniz. Çok şaşırırsınız görürseniz.
Dostum lütfen o hareketlerini de göster lütfen. Arkadaşlar işte bu da benim en ölümcül hareketim. Topu hem arka ayağımda sektiriyorum hem de kafamda sektiriyorum. Bu işte ne kadar profesyonel olduğumu buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Hatta böyle de kalmaz, ben hatta yürüyebiliyorum. Topu sektirirken sizin etrafınızda bile dolanabilirim. Bu benim için çocuk oyuncağı.
Şimdi siz topu sektirirken etrafınızda dolanamayacağıma inanmazsınız. İşte arkadaşlar işte bu iş bu kadar basit. Bu hareketi ne Messi yapabiliyor ne Neymar. Sadece ben yapabiliyorum çünkü ben bu harekete 7 sene çalıştım. Oha ya oha, bu çocuk gerçekten profesyonel. Dostum gerçekten hayran kaldım sana, hayranlıkla izliyorum seni.
Oho arkadaşlar, daha bende ne numaralar var da siz kıskanmayın diye göstermiyorum. Yoksa var ya acayip yetenekliyim ben. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde oynayacağım ben.
Dostum var ya Ali Koç seni keşfederse kesinlikle seni Fenerbahçe'ye alır. Şu yeteneklerine bakar mısın? Arkadaşlar bunlar size zor gözükebilir ama bunlar benim için çocuk oyuncağı. Bu hareketi yaparken hiç zorlanmıyorum bile. Bakın sizle konuşurken bu hareketleri yapıyorum.
İstediğim gibi de hareket edebilirim. Topu asla düşürmem. İnanmayacaksın var ya bebek asker.
Geçen gün topu düşürmeden tam tamına 7 gün sektirdim. 7 gün topu düşürmeden top sektirdim.
Ya abartma sen de kardeşim, biraz yavaş salla da inanalım biz de.
Bunca yeteneğimi gördüğün halde hala inanmıyor musun bana bebek asker? Dostum bebek askeri falan bilmem ama ben kesinlikle inanıyorum sana. Şu yeteneklerine hayran kaldım.
Arkadaşlar ben çok yoruldum. Sabahtan beri antrenman yapıyorum. Ben eve gidiyorum. Biraz dinlenmem lazım.
Tamam kardeşim tamam, hadi gidelim, zaten bizim evlerimiz de yan yana.
Dostum var ya, benim hayalim Fenerbahçe Spor Kulübü'nde oynamak. Ah ulan bir Ali Koç beni keşfetse var ya, Fenerbahçe'de oynayacağım da.
Bence oynarsın dostum, çok yeteneklisin.
Hı, onlar da kim? Babamın yanındakiler de kim? Babam kavga mı ediyor yoksa?
Koş koş hemen Hakan amcanın yanına gidelim Alperen. Babacım ne oluyor burada, bu abiler de kim?
Hoş geldiniz Alperen Bey. Ben Fenerbahçe Spor Kulübü'nden geliyorum. Ali Koç'un bir numaralı adamıyım. Ne? Fenerbahçe Spor Kulübü'nden mi?
Evet Alperen Bey, Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Ali Koç Beyefendi sizin futbol oynayışınızı çok beğendi ve sizi Fenerbahçe'ye transfer etmek istiyor.
Allah'ım hayallerim gerçek olacak galiba. Babacım doğru mu söylüyorlar? Evet Alperen, evet doğru söylüyorlar. Fenerbahçe Spor Kulübü'nden geldiler ve seni transfer etmek istiyorlarmış. İyi de benim daha okulum var, benim daha okulum bitmedi ki.
Evet evet, Alperen'in daha okulu var. Daha okulu bitmedi Alperen'in.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Ali Koç beyefendi sizi en iyi kolejlerde okutacak.
Yani okula gitmeye devam edeceksiniz.
Babacım sen ne diyorsun bu işe, olur mu? Oğlum baksana, Fenerbahçe Spor Kulübü'nden gelmişler, senin hayalin. Arkamda gördüğünüz lüks arabayı Ali Koç beyefendi size gönderdi. Artık araba sizindir efendim.
İyi güzel de ne zaman gideceğiz İstanbul'a?
Biz sizi İstanbul'a götürmeye geldik efendim. Eşyalarınızı toplayın, hemen sizi Fenerbahçe Futbol Kulübü'ne götüreceğim. Eşya falan toplamama gerek yok abi. Hadi hadi gidelim gidelim. Fenerbahçe'de oynamaya sabırsızlanıyorum. Tamamdır efendim, hemen yola çıkabiliriz. Efekan kardeşim, Baldi'ye selamımı söyle, ben artık okulu bıraktım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Alperen dur dur, nereye gidiyorsun, böyle gidemezsin. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne transfer olmuşum, böyle gidemezsin diyor. Öyle bir giderim ki. Artık en lüks arabalara bineceğim, en güzel okullarda okuyacağım. Baldi'ye de ihtiyacım kalmadı, zaten hep dövüyordu beni. Hayır ya, böyle bir şey olamaz. Alperen'i çok kıskanıyorum ben, gidiyorum ben ya, gidiyorum. Dostum dur dur ya, nereye gidiyorsun? Alperen de futbolcu oldu, Fenerbahçe'ye gitti. Ulan yalnız kaldım yine, ağlayacağım evde ya.